Evet arkadaşlar, şu anda tohum ekme makinamızın üretimini bitirmiş bulunmaktayız. Öncelikle makinamızı tanıtacak olursam, makinamızın iki adet şeffaf tohum haznesi, ayarlanabilir yükseklik, derinlik, iki tane ayar kolumuz, çift tekerlerimiz, kırk beş milim çapındaki ana gövdemiz, tohum kapatmak için kullandığımız iki adet zincirimiz arkadaki ve kişiye göre ayarlayabileceğiniz tutma yeri. Sonrasında tekerler çıkabiliyor arkadaşlar. Şuradaki somunları söktüğünüzde tekerler ve içindeki bilye sistemi çıkabiliyor. İçinde bulunan bir adet bunda, bir adet de bunda olmak üzere iki tane aparat bulunmakta. Aparat değiştirerek istediğiniz tohumu ekebilme özelliğine sahip makinamız. Tor, e, roka, tere, maydanoz, soğan gibi farklı yeşillik sebze çeşitlerini ekebiliyor olmanız makinamızın en büyük özelliklerinden birisidir. Ve arkadaşlar, makinamız kesinlikle atmama, tohum bırakma, bu sorunlarla kesinlikle ve kesinlikle karşılaşamayacağınızı garanti ediyoruz. Şu anki üzerinde bulunan aparatlara göre tohum ekme aralığı şu şekilde arkadaşlar. yirmi santim olmakta. Her iki bölgeye de eşit tohum atmakta makinamız. Şu şekilde görseli bulunmakta. Toplam genişliği kırk santimi geçmemekte. Ağırlığı dört buçuk beş kilo civarında. Garantili, gayet aerodinamik bir üründür. Henüz Türkiye piyasasında bir muadil daha yok. Ayarlanabilir santim aralığı, ayarlanabilir tohum aralığı, bu özelliklere sahip başka bir makine daha yok arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.